Dostlar merhabalar, hayırlı hafta sonları. Arkadaşlar öncelikle buradaki anlatacaklarım tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Buradaki anlatacaklarım size ciddi şekilde zarar verebilir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu arada saat 21.30'da sizlerden gelen hisseleri canlı yayında bakacağım. Canlı yayına da katılmayı unutmayın. Video başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı ve elindeki tutan arkadaşlarım dikkatli bir şekilde dinlesin veya toplamak isteyen arkadaşlar da bunlar da dikkatli bir şekilde izlerse neresi destek neresi direnç bunları iyi takip ederseniz, özellikle sabırlı olursanız, bakın bu vereceğim hissede bir formasyon var. Hem dolar bazında hem TL bazında bir flama formasyonu var. O yüzden orta vade uzun vadede şu anda bölünmüş olduğu halde çok güzel bir yerlere gideceğini düşünüyorum teknik anlamda. Şirketimiz Merit Turizm Yatırım ve İşletme AŞ arkadaşlar. Evet. Dostlar sizlerden ricam gruplarda, Telegram gruplarında paylaşırsanız sevinirim. Dediğim gibi elindeki olan arkadaşlar bunu bu şekilde değerlendirip izlenirse mutlaka kazanacaktır. Bakın mutlaka diyorum ama yatırımcı gözüyle beklerseniz. Bu arada hissede bir temettü var. Ne zamanmış? Haziran 18'inde görmüş olduğunuz 004. Yani çok düşük bir temettü veriyor ama elinde loto, pardon bu dolar bazındaydı. Şimdi TL bazında biraz sonra göstereyim arkadaşlar. Şimdi dostlar hisseye baktığım zaman özellikle teknik anlamda gerçekten de bir alçalan kama formasyonu. Diğer yandan da nedir bu? Bakın hemen şuradan açalım. Flama formasyonu nedir dersek zaten bakın hemen bizde burada çeşitli şekilde formasyonlar gelir. Nedir bu formasyonlar? Tabii bu flama alçalan kama, bakın şu alçalan kama formasyonu dolar bazında şu anda şunu oluşturmuş mesela bak. İki tane flama yapısı vardır. Şu andaki görmüş olduğunuz flama yapısı alçalan kama formasyonu bu ama TL bazında sanırsam bu. Yani sonuçta çok güzel bir formasyon var. Yani burada bunu gösteriyorum ki ne? Amaç manipülasyon yapmak değil veya elimde olduğundan değil. Belli bir kitleye ulaşmak, YouTube'da izleyen arkadaşlarıma yardımcı olmak. Bunun dışında herhangi bir şey yok. Yani elimde olduğundan dolayı bir pazarlamıyorum bakın bir şey. Öyle bir durum yok, onu söyleyeyim. Yani bu formasyon olduğu için arkadaşlar Tabii ilk etapta dolar bazındaki hedefini vermek isterim burada. Baktığım zaman eğer hedefe gidecek olursa nedir? 1.68. Bu bir de burada uzun vadede dursun arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tamam mı? 1.68, 1.69 bunun direnci. Tabii burada bazı seviyeler var. Bakın arkadaşlar, bu seviyeler çok önemli. Dolar bazında da vereceğim. TL bazında da bakın, görüyor musun? 0.34 sent. Diğer yandan ne? Destek olarak da burasıdır. 0.27. Şimdi dostlar bakın. Burada bir sıkışma var. İsterse bu sıkışma baktığım zaman Temmuz'un sonuna kadar gösteriyor. Yani isteseler hemen götürmezler. Burada biz neyi izliyor olacağız? 0.27. Yani TL bazında isteyen bu noktaya gelirse alır veya trend kırılımı nedir? 0.34. Yani bu 0.34 senti kırıldığı zaman da ne olacaktır? Büyük ihtimal 40 sente kadar gidecektir. Tamam mı? Bu önümüzdeki günlerde şunu yapar. Ya burasını kırar, tamam mı? Yukarı doğru gider. Gelir bir onay alır. Öyle yükselir. Bu ilk senaryo arkadaşlar. İkinci senaryo nedir? Bakın burada da ne yapabilir? Bir saniye. Burada da ne yapabilir? Dirence kadar gidebilir. Ondan sonra gelip burayı doldurabilir. Tamam mı? Ondan sonra patlayabilir. Yani sonuçta bir şekilde bu hisse yukarı doğru patlayacak arkadaşlar. Görüntü bu. Teknik anlamda. Biraz önceki oluşumu da gösterdim ben. Değerlendirmek isteyen arkadaşım bu şekilde değerlendirebilir. İlk başta tabii ki ben sizlere dolar bazında anlattım. Bir de gelin TL bazında anlattım. Bakın TL bazında bize neler gösteriyor. TL bazında da baktığım zaman aynı şekilde arkadaşlar tabii ki oluşum çok güzel devam ediyor. Tamam mı? Burada aynı şekilde hemen çizelim. Bakın aynı görüntü. Bakın görüyor musunuz? Muazzam bir görüntü var. Burada da hemen aynı şekilde kırılım noktalarını gösteriyorum arkadaşlar. Bu noktalara dikkat edin. Bakın. Yani kabaca 13'ün üzerinde hisse olumludur arkadaşlar. 13'ün üzerinde patlamaya hazır demek. Diğer yandan baktığım zaman aynı şekilde destek bölümüne eğer tekrardan gelecek olursa 10.80 arkadaşlar. Tamam mı? Hissemiz ne kapatmış? 12.52. Bu iki seviyeyi dikkatli şekilde izliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu alanda git gel yapabilir. Kesinlikle satmayın. Bakın arkadaşlar, satmayın. Bu hissenin çok güzel gidecek yeri var. Hani TL bazında hepsini göstereceğim arkadaşlar gideceği yerler. Önemli olan bizim için bura. Bakın ilk etapta burayı veririm. Nedir? 46 seviyesi.
Tamam, 46 seviyesi. 1. Bakalım asıl başlangıç yeri nere? Oo, çok yüksek. Tabi baktığım zaman çok büyük kulp var. Yani olur mu bilmem ama çünkü hisse yanlış hatırlamıyorsam 380'den bölündü herhalde. 380'den bölündü. İkinci bölgede şu kadar olabilir. Hadi şu dipten alak diyelim. Bu kadar gitsin. Aşağı fazla abartılı olmasın. Çünkü logaritmik olarak bakıyoruz. Çok güzel bir görüntü arkadaşlar. Bu işte para kazanmamak imkanı değil yani. Baktığım zaman ikinci hedefte olarak teknik anlamda çok güzel görüntüler var arkadaşlar. Evet, 90.85, yani bunu şöyle yuvarlayalım. 91'e 47'ye 47 seviyesine. Durum böyle arkadaşlar. Çok güzel görüntüleri var hissenin. Tabi bir de şöyle ortalamalarına bakalım. Haftalıkta ne üzerinde? Heh. Şimdi bakın burada ne gösteriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kabaca baktığım zaman şu ortalamaları çok önemserim. Eğer üzerinde bir kapanış gelirse ne olur biliyor musunuz? Daha hızlı gidebilir. Bu seviyede neydir? 13.23. Yani ortalamaların üstüne bakın, görüyor musunuz? Ortalamaların üstüne attığı zaman hızlı bir şekilde yükseliş başlıyor. Yani tavan serisini biz 13.23 üzerinde, hatta dediğim gibi şu 13 üzerinde görebiliriz yani bu seviye üzerinde. Hissede şu anda herhangi bir olumsuzluk yok arkadaşlar. Tabi şurada hem haftalık bazda şöyle bir bakayım ama burada dük yok. Yani bu dediğim gibi belki şey üzerinde gelecek. Bu da bize şey gösteriyor. Şöyle baktığım zaman aslında hisse dük olmuş, yani yukarı doğru bir sinyal var. Durum güzel. Oluşum da güzel. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Şimdi TL bazında ilk bazda baktığım zaman tabii şu seviyelerde baktığım zaman özellikle bir direncimiz var arkadaşlar. Yani bu seviyede baktığım zaman 16.80 olarak değerlendirebilirsiniz. Yani 13 üzerinde büyük ihtimal 16.79 veya kabaca 17 civarlarında bir kar almak isterseniz, tabi al sat yapmak isterseniz de bu şekilde o seviyelerde izliyor olursunuz arkadaşlar. Tamam mı? Yani örneğin 13 seviyesi mesela kırıldı. <clears throat> Bir trade yapmak istiyorsunuz. Al sat yapmak istiyorsunuz. Bu bölge 13 üzerinde 17.80, pardon düzeltiyorum, 16.80, hatta şu bölgede olabilir. 17.70, hatta 18 ya. Evet, 18. Bu iki bölgeden de tabi şey yapabilirsiniz. Al sat yapmak isteyen bu bölgeleri izleyin. Yani 13'te mesela yeni almak isteyen arkadaşım illaki mesela aşağı gelirse 10.80'i takip eder. Burada yapacağınız tek ne biliyor musun? Kademeli almak. İlk etapta 13'ü izlersiniz. 13'ü kırdığımı girersiniz, devam eder. Ha. 13'ten sekti. 10.80 alış için idealdir veya maliyet düşürmek isteyen terste kalan arkadaşlarım mutlaka bu şekilde izlesin arkadaşlar. Ama orta ve uzun vadede mutlaka hissenin gideceği yerler buralardır değerli dostlar. Şimdi TL bazında baktığım zaman hemen bakıyorum. Haziran evet 0.14 TL yani 14 kuruş arkadaşlar. 14 kuruş yani hisse başına, bunun tabi iskontosu da düşecektir mutlaka içinde. 14 kuruş civarında bir temettünüz var. Durum böyle dostlar. Dediğim gibi paylaşırsanız gruplarda, özellikle Telegram grubunda veya elindeki olan arkadaşlar paylaşırsa, beğenirse, yorum yaparsa ve de çok merak ediyorsanız akşam 21.30'da başka hisselerinizde yorumlamak üzere. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.